Değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, kuvvetli bir nikah oldu diye düşünüyorum. Hepimizin, bizlerin resmi şahitliğinde, sizlerin fahri şahitliğinde. İki tarafın da çok coşkulu katılımını görüyorum. Bu güzel ortamla, bu güzel nikahla başlayan birlikteliğin bir ömür boyu mutlulukla, saadetle sürmesi hepiniz adına temennimizdir. Bir adet var, evlilik cüzdanı son zamanlarda ağırlıkla kızlarımıza veriliyor ama hayat müşterek, sorumluluklarımız müşterek, yürüyecekleri yol müşterek. O yüzden ben cüzdanı ikisine birlikte vereyim ama bir abisi olarak da tavsiyede bulunayım. Damadımız kızımıza teslim etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.